Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mira. Ben 3 yaşındayım. Bugün çiftlik hayvanları öğrendik. Bir, kediyi öğrendik. Bugün bir de kediyi öğrendik. Kedi bolca süt içer. Çok süt içer. Böyle insanları sever, sever. Miau, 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 miau. Cat, cat, cat. Hadi birlikte söyleyelim. Cat. 2 numarada köpek var. Köpek. Bir, köpek. 2 numarada köpek var. Bugün köpeği ve kediyi öğrendik. Evet, bizi sever. Bazı köpekler bizi ısırır. O yüzden köpekler bizi korur. Bizim o zaman arkadaşlarımız olur. Güzelce arkadaşlarımız olur. Et yer, balık yer, tavuk yer, kemik yer, çorba yer. Ho, ho. Köpeğin İngilizcesi dog. Dog, dog. Hadi hep beraber söyleyelim. Dog. 3 numarada tavuk, civciv ve horoz var. O yüzden bunları öğrendik. Tavuk bize yumurta yapar. Onlardan da civciv çıkar. Biz onun tadını çok beğeniriz. Böyle de ya. Horoz. Horozun sesini hangisi? Horoz. Ü, ü, ü. Ü, ü, ü. Tavuk. Tavuğun sesi hangisi? Tık tık tak, tık tık tak. Civciv. Civciv sesi hangisi? Chicken. Chicken. Civciv sesi chick. Horozun sesi cock. O yüzden öyle babamdan öğrendim hepsini. O yüzden böyle oluyor. Hep beraber söyleyelim. Chicken. Civcivin sesi chick. Horoz cock. 4 numara inek. Bu ineğin Yavruları var. Dört. Dörtte ineği yeriz. İneği öğrendik. Öyle hep bize süt verir. Besleniriz. Böyle süt içeriz. Yavruları olur. Çok güzel ona süt veririz. Böyle mö mö. Hep beraber mö diyelim. Mö mö. Cow. Cow. Hep beraber cow diyelim. Cow. 5 numara. Bu ineğin kocası. Bu. Bu ineğin erkeği. Bu hiç bize süt vermez. Bu sadece et yer. Mü. Mü. Daha kalın ses çıkartar. Daha kalın mü der. Bu. Hadi hep beraber söyleyelim. Bu. Bu. 6 numara. Keçi. Bu keçi kuzularla yaşar. Kuzularla aynı evde yaşar. Tuz yalar. Süt içer. Sütleri çok güzel. Keçinin sesi ne? Keçinin İngilizcesi gol. Hep birlikte söyleyelim. Gol. 7 numarada atı öğrendik. Yazık onlara çok eşya verme. Çok eşya vermeyin. Onlara iyi davranın. Ben bir kere ata binmiştim. Atta bir sürü para, bir sürü şeyler var. Eski kreşimde yürüdüm, sonra büyük büyük atlar gördüm. Sonra ben onun üstüne bindim. Atlar çok hızlı koşuyor. Atın sesi Atın İngilizcesi horse, horse, Horse. Hep beraber söyleyelim. Horse. 8 numarada eşek var. Eşeğin gözleri hayvanlardan çok güzel. Böyle bizi böyle onlar ot yer. Onlar çiftlikte yaşar. Böyle süt ister, süt ister. Biz de ona süt veririz. Onlara yazık. Onlara böyle sevin. Onlara çok dikkatli olun. Onlara yazık. Eşeğin sesi a i a i a i. Eşeğin İngilizcesi donkey. Donkey. Hep beraber donkey diyelim. Donkey. 9 numarada ördek var. Ördek vek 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 vek. Çok yavaş yürürler. Azıcık yürüyorlar. Azıcık yüzerler. Azıcık bak uçarlar. O yüzden böyle onlar uçar. Onların etleri çok güzel. Böyle ördekler hiç et yemez. Onların bir şeyi yok. Derin derin sularda yüzerler. Ördek sesi. Vak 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 vak. Vak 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 vak. Ördeğin İngilizcesine duck. Hep beraber diyelim. Duck. 10'uncusu tavşan. Bugs Bunny. Tavşanlar ne yapar? Ki böyle zıplar, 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 azıcık zıplar. Ama çok, çok, çok hızlı zıplar onlar. Bugs Bunny'nin sesini de çıkartayım mı? Tavşanın İngilizcesine rabbit. Hep beraber rabbit diyelim. Rabbit. Çiftlik hayvanlarını öğrettim. İngilizceni öğrettim. Seslerini çıkarttım. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Abone olun. Görüşürüz.